Evet, şimdi e, Foreks Araştırma Editörü Neslihan Köroğlu'na bağlanacağız. Merhaba Neslihan Hanım.
Merhabalar Cenk Akyoldaş, iyi haftalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. E, bizimle bu haftaki verileri ve piyasa açılışı ile ilgili beklenti anketinizi paylaşırsanız sevinirim.
Evet, borsanın haftaya yükselişle başlaması bekleniyor. Ee, analistlerin endeksin açılışına ilişkin medyan tahmini artı on nokta seksen puan, ortalama tahmini ise artı on bir nokta yetmiş beş puan olarak gerçekleşti. Foreks Haber olarak düzenlediğimiz bugünkü ankete otuz iki aracı kurum analisti katılım sağladı. Ankette en yüksek beklentinin artı yirmi iki nokta yetmiş dört puan olduğunu, en düşük beklentinin ise artı altı nokta otuz altı puan olarak gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Ankete katılım sağlayan otuz iki analistin tamamı pozitif açılış tahmininde bulundu. Haftalık ekonomik takvime bakacak olursak, bu hafta yurt içinde iş gücü, ödemeler dengesi, sanayi üretimi ve perakende satışların yanı sıra piyasa katılımcıları anketi ve hazine ihaleleri de yakından takip edilecek. Yurt dışında Çin ve A B D enflasyon rakamları, İngiltere'de sanayi üretimi, gayri safi yurt içi hasıla ve Euro bölgesi sanayi üretimi verileri öne çıkıyor. Bugünle başlayalım. Ayrıntılı olarak bakalım takvimde hangi veriler öne çıkacak. Bugün TÜİK saat onda finansal yatırım araçlarının, araçlarının reel getiri oranlarını, İ S O Türkiye İhracat İklimi Endeksi verilerini açıklayacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan saat on dörtte Çankaya Köşkü'nde Büyükelçiler Konferansı'na katılım sağlayacak. Hazine Ağustos ayının ilk borçlanmasına çıkacak. Bugün e, Hazine beş yıl vadeli sabit kuponlu tahvili yeniden ihraç edecek. Bir önceki beş yıllık tahvilde ortalama faiz yüzde on dokuz nokta elli yedi seviyesinde oluşmuştu. Bunu da hatırlatmış olalım. E, Hazine ayrı, ayrıca bugün saat on yedi otuzda da iç borçlanma çevirme oranları, ortalama maliyet ve vadelerini açıklayacak. Yurt dışı tarafa bakacak olursak e, bugün e, Euro bölgesinden e, Sentix Yatırımcı Güven Endeksi verisi öne çıkıyor. iki bin bir yılından bu yana Avrupa'da yatırımcılarla düzenlenen anketlerin analizlerinden hesaplanıyor bu veri. Euro bölgesinde yatırımcı güveni en son yirmi altı ayın e, beklentileri on dört yılın en düşük seviyesine inmişti. Bunu da belirtmiş olalım. Yarın hazine iki tahvil birden ihraç edecek. iki yıl vadeli sabit kuponlu tahvil ile altı yıl vadeli değişken faizli tahvilin yeniden satışı gerçekleştirilecek. E, yurt dışı tarafta İngiltere hazinesinin yirmi dokuz yıllık, Almanya hazinesinin ise iki yıllık tahvil ihraçları bulunuyor.
Amerika'da Türkiye saatiyle on beş otuzda yarın e, ikinci çeyrek dönem için öncü tarım dışı verimlilik ve birim iş gücü maliyetleri verileri açıklanacak. Ayrıca yarın A B D hazinesi de elli iki haftalık ve üç yıllık ihalelerle borçlanacak. Çarşamba gününe geldik. TÜİK'ten iş gücü istatistikleri alacağız. İnşaat maliyet endeksi verileri de yine TÜİK'ten gelecek. İşsizlik oranı en son yüzde on nokta dokuz seviyesinde açıklanmıştı. Bunu da anımsatalım. E, hazine iki yıl vadeli A B D doları cinsinden devlet tahvilinin doğrudan satışını gerçekleştirecek çarşamba günü. Yurt dışı piyasalara bakacak olursak Çin'de üretici ve tüketici enflasyonu izlenecek. Tayland Merkez Bankası faiz kararı var. Almanya'nın Temmuz ayına ilişkin tüketici enflasyonunda nihai rakamlar açıklanacak. Tüketici fiyatlarında aylık yüzde sıfır nokta dokuz, yıllık yüzde yedi nokta artış beklentisi bulunuyor. Almanya hazinesinin otuz yıllık tahvil ihalesi de çarşamba gününün takviminde yer alıyor. Amerika'da konut piyasasında kredi başvurularını ve faizlerin yönünü gösteren M B A verileri yayınlanacak ancak çarşamba gününün merakla beklenen verisi A B D tüketici fiyatları olacak. Ülkede tüketici fiyatları en son aylık yüzde bir nokta üç artarak yıllık yüzde dokuz nokta bire ulaşmıştı. Tahminlere bakacak olursak Temmuz ayı için aylık yüzde sıfır nokta dörtlük bir artış beklentisi bulunduğunu gözlüyoruz. Amerika'da aynı gün e, toptan stoklar ve hazine bütçe dengesi verileri de açıklanacak. Perşembe gününe geldiğimizde ise yurt içinde ödemeler dengesi verisinin öne çıktığını görüyoruz. Cari denge en son altı nokta kırk yedi milyar dolar açık vererek son on iki aylık dönem için yirmi dokuz nokta kırk dört milyar dolar açığa ulaşmıştı. Forekshaber anketinde ekonomistlerin cari işlemler medyan tahmini üç milyar altı yüz kırk milyon dolar, ortalama tahmin ise üç milyar yedi yüz yetmiş dört milyon dolar açık olarak gerçekleşti. TÜİK dış ticaret endeksini yayımlayacak. B D D K ve Merkez Bankası da haftalık verileri her zaman olduğu gibi yine Perşembe günü açıklayacak. Yurt dışı tarafta Amerika'da bir gün önce açıklanan tüketici enflasyonunun ardından gözler bu kez üretici enflasyonunda olacak. E, fiyat, fiyatlarda Temmuz ayı için beklentiler e, aylık bazda yüzde sıfır nokta sekiz, yıllık yüzde on nokta dokuz artış yönünde. Yine Perşembe günü Amerika Hazinesi e, otuz yıllık tahvil ile uzun vadeli borçlanacak. Merkez Bankası da faiz kararını açıklayacak. Haftanın son işlem gününe geldik. TÜİK sanayi üretimi, perakende satışlar ve ciro endekslerini yayınlayacak. En son sanayi üretimine bakalım. Aylık yüzde sıfır nokta beş, yıllık yüzde dokuz nokta bir artış. Perakende satışlar ise aylık yüzde bir nokta dokuz, yıllık yüzde yirmi nokta sekiz artış göstermişti. Forekshaber olarak düzenlediğimiz sanayi üretimi anketi henüz sonuçlanmadı ancak şu ana kadar aldığımız tahminler sanayi üretiminde yüzde altı nokta dörtlük yıllık artış beklentisi bulunduğuna işaret ediyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi sonuçları da Cuma günü yayınlanacak. Uluslararası piyasalarda İngiltere'de dış ticaret, sanayi üretimi ve gayri safi yurt içi hasıla verileri öne çıkıyor. Euro bölgesinde ise sanayi üretimi datası önemli bulunuyor piyasalar tarafından. Amerika'da ise Michigan Üniversitesi Tüketici Güven Endeksi verisi yayınlanacak. Beklentiler endeksin elli bir nokta beşten elli bir nokta üçe gerileyeceği yönünde. Cenk Akyoldaş, Foreks'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Size iyi yayınlar.